Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer hemen sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Evet, böyle şeker pembesi bir iple bugün ince bir model paylaşacağım sizle. Şöyle hemen başlayalım isterseniz. Evet, 5 tane zincir çekerek başlıyorum. Çok kolay, çok basit bir örnek ama ne yapılabilir, ne yapacağımı henüz karar verebilmiş değilim. 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. İlk zincirin içine batarak şöyle minicik bir yuvarlak oluşturuyoruz. Birleştiriyoruz buraya. Sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığın başını 2 defa doluyoruz. Bu oluşturduğumuz küçük yuvarlağın içine batıyoruz. Dörtlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4'te çıkıyorum. Şimdi zincirle birlikte 2 tane trabzanım oldu. Tekrar 2 doladım. Yine aynı şekilde boşluğa batıyoruz. 1, 2, 3, 4'te çıktık. 2 doluyorum. Bir tane daha. 1, 2, 3, 4'te çıktım. 4 tane trabzan yaptık. Dörtlü trabzan. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekerek dönüyorum bu tarafa. Tığın başını bir kez doluyorum. Hemen sıradaki trabzan yuvasına batarak burada üçlü trabzan yapacağız ama üçüncü çekme işlemini en son yapacağız. Şimdi önce bir ilmek alıyorum. Sonra iki ilmek tığda bekletiyorum. Bir doladım. Bir sonraki trabzana batıyoruz şimdi. Yine bir ilmek, iki ilmek aldım. Tığda bekletiyorum. Bir doladım. Bir sonrakine batıyorum. Zincire daha doğrusu burada. 1, 2 çektim. 3 tane bu şekilde trabzan yaptık. 5 zincir çektikten sonra. Şimdi hepsini kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Geliyoruz alta, zincire tekrar batıyorum ve burayı kapatıyorum. Şimdi bir zincir çekelim. Dönelim. Şu anda pek bir şey benzemiyor. Biraz sonra belli olacak. Şimdi bu kenarda 5 zincirimiz var. 5 zincirin içine giriyoruz ve sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Şimdi son yaptığımız sık iğnenin tepesinden doğru şöyle batıyorum. Buraya bir pipirik yapıyorum. Ve direkt şimdi diğer tarafta da 5 zincirimiz var. Bu boşluğa batıyorum. Yine sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sık iğne yaparak şimdi aşağı indik. Burada tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Şimdi şurası ilk yaptığımız küçük minik yuvarlağımız. Tığın başını iki defa dolayarak oraya tekrar batıyoruz. Bir tane dörtlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4'te çıktık. Şöyle göstereyim tekrar. Evet. Şöyle bir yaptık. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar şimdi dönüyorum. Şurada çektiğimiz 5 zincirli boşluğun içine tığın başını iki kez dolayarak 4 tane trabzan yapıyoruz. Dörtlü trabzan. Tığ 2 doluyoruz ve önce bir ilmek, sonra 2, 2, 2 alarak 4'te çıkıyoruz. Şimdi zincirle birlikte 3 oldu ama 4 tane yapacağız biz buraya. Tığın başını 2 de doluyoruz, unutmuyoruz. Evet, üçüncüyü yaptım ve dördüncüyü yaptım. Zincirle birlikte de 5 tane görünüyor şu anda. Evet, tekrar buradan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Tığın başını bir kez dolayarak ilk trabzanın tepesine batıyoruz. Şimdi üçlü trabzan yapacağız ama 1, 2 çekip tığda bıraktım yine. Bir doladım. 1, 2 çektim, tığda bıraktım. 3 tane yapıyorum bu işlemi. 1, 2 çektim, 3 tane üçlü trabzan. Şu kenarda da 5 zincirimiz var. Şimdi kapattık hepsini. Tekrar 5 zincir.
Geliyoruz. Alttaki dörtlü trabzanın sondakinin, şunu battığımız yere de batabiliriz burada. Şöyle daha kolay olur. Aynı battığımız yere tekrar batıyorum. Şimdi bir zincir çekip bir daha dönüyoruz. Şimdi bu arada 3 tane üçlü trabzanımız var. Kenarlarda da 5 tane zincirimiz var. Yine bu 5 zincirin içine giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekerek buraya da bir pipirik yapıyoruz. Son yaptığımız sık iğnenin tepesinden doğru giriyorum. Tığdaki ilmekten çıkartıyorum. Ve hiç zincir çekmeden direkt bu üçlü trabzanların solundaki 5 zincirli boşluğa giriyoruz. Buraya da 6 tane sık iğne yapıyoruz şimdi. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 5 zincir tekrar 3, 4, 5 zincir. Tığın başını 2 defa doluyoruz. Şimdi şuradaki büyük boşluğumuza batarak bir tane dörtlü trabzan, yani 4 defa da çıktık. Evet, bir bu tarafa bir bu tarafa şeklinde aynı işlemi tekrar edeceğiz. Şimdi biraz daha yapalım. Buradan 1, 2, 3, 4 zincir döndük. Şimdi boşluğa 4 tane trabzan yapıyoruz. 2 dolayarak tığın başına 1, 2, 3, 4. Evet, 4 trabzanımızı yaptık. Zincirle birlikte 5 görünüyor. Şimdi 5 tane zincir çekiyoruz. Pardon, şurası söküldü şimdi. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar dönüyoruz. Buraya 3 tane trabzan yapıyoruz. Tığı bir kez dolayarak hemen sıradaki yuvaya batıyorum. 1, 2 çektim, bıraktım. Bir sonrakine 1, 2 çektim, bıraktım. Tekrar 1, 2 çektim. Şimdi hepsini birlikte çektim. Tekrar 5 tane 4, 5 tane zincir çekip aynı yere bir daha batıyorum. Buraya sık iğne ile birleştirdim ve bir zincir çekerek tekrar geri döndük. Şimdi bu 5 zincir çektiğimiz yere yine 6 tane sık iğne yaparak yukarı çıkıyoruz. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekerek bir tane pipirik yapıyoruz. Tekrar diğer tarafa giriyoruz. Şimdi aşağıya doğru yine 6 tane trabzan, ama pardon, trabzan nedir? Sık iğne yapıyoruz. 3, 4, 5 ve 6. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tığ 2 dolayarak alttaki boşluğa tekrar batıyoruz. Bir tane dörtlü trabzan yapıyoruz. Şimdi yine 4 zincir, 1, 2, 3, 4 zincir dönüyoruz. Bu boşluğa çalışmaya başlıyoruz. Tığ 2 doladım. Boşluğa 4 tane dörtlü trabzan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle döndük. Tığı şimdi bir kez doluyoruz. Buraya 3 tane trabzan yapıyoruz. Üçlü. Tepesini birlikte birleştiriyoruz. 2 defa çekip üçüncü çekme işlemini hepsini birden toplayarak yapıyoruz. Evet, 3 taneyi tamamladım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tekrar aynı yere bir kez daha batıyorum. Sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir, tekrar dönelim. Giriyoruz şimdi içine. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tepede pipirimizi yapıyoruz. Şimdi diğer boşluğa geçerek yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne ile aşağı iniyoruz. Buradan yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 doladık. Hemen alttaki boşluğa bir kez daha batıyoruz. Ve dörtlü trabzan yapıyoruz yine. Şöyle uzun bir trabzan. Evet. Evet, böyle dondurma külahı gibi bu şekilde ilerleyecek. Bir tane daha yapalım. 4 zincir çektik. Döndük. Her oluşturduğumuz boşluğun içine, pardon, tığ iki defa doluyoruz. Buraya dörtlü trabzan yapıyoruz. 4 tane. 2, 3 ve 4. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip tekrar dönüyorum. Buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Üçlü. Tepeyi yine birlikte topluyoruz tabii ki. 1, 2 çekip bıraktık. Kapattık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi aynı noktaya bir kez daha batıyorum. Birleştirdim. Bir zincirle geriye dönüyorum. Ve bu 5 zincirlerin arasına girerek 6 tane trabzan yapıyoruz. Pardon, sık iğne yapıyoruz. 3 oldu. 4, 5, 6 ve 1, 2, 3, 4, 5 zincirle buraya bir pipirik yaptık. Şimdi diğer tarafa giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 sık iğne ile tamamladık. Tekrar 5 tane zincir çekiyoruz. Şimdi 3, 4, 5, bir sonrakinin yuvasını oluşturmuş oluyoruz. 2 doladık. 1, 2, 3, 4 defa da çıktık. Evet, biraz daha örüyorum ki hani nasıl bir şey ortaya çıkıyor görün sizde diye. Bu şekilde bir tane daha yapalım şimdi. Yani şuralardan eklenebilir, belki bir şeyler yapılabilir. Aynısından bir tane daha örüp ya da böyle kumaşın kenarlarına geçirebilir, havlu kenarına dikilebilir. Birçok şey yapabiliriz. Çok şirin bir motif. Hem de çok kolay. Şimdi yuvayı oluşturduk. 1, 2, 3, 4 zincirle döndük. 2 doladık. Buraya 4 tane dörtlü trabzan.
2, 3 ve 4. 4 tane trabzan yapıyoruz. Yandaki zincirle birlikte dediğim gibi 5 tane görünüyor. Şimdi 5 zincir çekiyoruz. 3, 4, 5. Tekrar döndük. Bunların üzerine 3 tane trabzan yapıyoruz. Bir doladım. Hemen ilk yuvaya batıyorum. 1, bir sonrakine batıyorum. 2 ve en sondakine batıyorum. 3 tane tamamladım ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle tekrar aynı yere bir kez daha batıyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip bir daha dönüyoruz. Ve buraya 6 tane sık iğne yapıyoruz. 3, 4, 5, 6. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekerek bir pipirik oluşturuyoruz. Sonra diğer kenara giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, burası bitti. Hemen 5 zincir çekiyoruz. 3, 4, 5. Şimdi bitişinde de sadece şuraya geldiğimizde bitirmemiz gerekiyor. Şimdi üste devam edeceksek 5 zincir çekip tekrar alttaki boşluğa bir tane dörtlü trabzan yapıyorum. Bir üstün yuvasını oluşturmuş oluyorum. Evet, bu kadar arkadaşlar. Yani çok hoş, çıtı pıtı bir model. Çok beğendim ben. Fikirleriniz olursa bununla ilgili neler yapılabilir, bana yorumlardan yazarsanız sevinirim. Bazen modeli çok beğeniyorum. Ne yapılması gerektiğine karar veremiyorum. Ama dediğim gibi havlukenarı olur diye düşünüyorum. Bildiğimiz modeller. Birleştirilerek şuralardan bir şeyler yapılabilir mi bilmiyorum. Denemek lazım tabii onları da. Bir peçetenin kenarına olabilir, kumaşa geçirilebilir. Bir sürü şey yapılabilir aslında da. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük modelimiz bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.